Kent meydanı olarak yapılan yerin köşesinde bir Atatürk İlköğretim Okulu vardı. Bu okul şimdi yok. Ben onu sorguladım. Ee, bu okulun olmadığını ve ve bu konuyla ilgili niçin bu zamana kadar yapılmadığını so- sorguladım. Ama daha sonra değerli belediye başkanı arkadaşımız bundan rahatsız olmuş. Ee, ve benim şahsi, işte kendisinin şahsi e, e, vaatlerini, şahsi protokolünü, hayır işlerini eleştirmemi e, doğrusu oldukça e, üzülmüş ve e, bana da ertesi gün bayağı bir sistemde bulunuyor. Ben bir defa hiçbir zaman için kendisinin şahsi e, işleriyle işlerini dile getirmedim. Hiçbir zaman için siyasi malzeme yapmadım. Şahsi imkanlarıyla yapacağı dair protokoldan da haberim yok. Elimde de böyle bir protokol da yok. Kendisi diyor ki işte şahsi imkanlarını ile yapacağı dair protokol imzalandığını fakat bu zamana kadar yapmadığını. Böyle bir ifade kullanmadım şahsi imkanları ile ilgili yapacağını. Ve elimde de değil. Kimse de bana böyle bir protokol vermiş değil. Benim üstünde durduğum husus şudur. Tekraren üstünde duruyorum. Burada devletin okulu vardı. Devletin okulu vardı, İlköğretim okulu vardı Milli Eğitim'in. Bu okul yok şimdi. Bu okul niye yok? Karabük Belediyesi burada burada park yapıyorum diye işte yaptıkları beton yığını, gerçi o beton yığını yığını e, vesilesiyle okul okul yıkılmıştır. Beş yıldır okul yok. Karabük'ün okula ihtiyacı var. Burada işte daha yeni öğrendim şahsi protokol yapıldığını. Beni hiç ilgilendirmez. Bir kişi e, yani şahsi e, yardımları, şahsi hayırları e, gerçekten ilgilendirmez. Biz teşekkür ederiz tabii ki. Daha önce de Vergili ailesi biliyoruz. Fen Lisesi'ni yaptı, e, hayır olarak yaptılar. Büyüklerine de Allah rahmet eylesin, e, ruhları şad olsun. Mehmet Vergili amcaya ve Makbule teyzeyi. Tabii ki e, Allah razı olsun, çocukları onların adına yapmıştır. Bundan sonra da yapacaklardır. Ama onlar beni ilgilendirmez, bizi ilgilendirmez. Benim dile getirdiğim husus şudur. Bu protokol Karabük Belediyesi ile Milli Eğitim Müdürlüğü arasında veya valilik arasında yapılmalıydı. Bu okul, bu okul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ait, devlete ait bir okuldur. Dolayısıyla muhatabı, muhatabı tüzel kişilik olmak durumundadır. Yani belediye olmak durumundadır. Şahsı olamaz muhatap. Benim üstünde durmak istediğim husus budur. Dolayısıyla bu protokol yapılması gerekiyorsa zamanında Milli Eğitim Müdürlüğü ile belediye arasında yapılması gerekirdi ve beş yıl içinde de mutlaka bu okulun yerine getirilmesi gerekirdi. Ben onun üzerinde durdum. Yoksa şahsi e, şahsi imkanlarıyla yapılacak, e, yapılmayan, yapılan, yapılmayanı eleştirmedim asla. O beni, beni, benim haddimi aşar. Bunu ifade etmedim. Elimde de böyle bir protokol yok. Ben o programa kadar da zaten bu protokolün Milli Eğitim Müdürlüğü ile belediye arasında yapıldığını biliyordum. O konuşmayı da o şekilde yaptım. O şekilde yaptım. Bunun bu şekilde düzeltilmesini rica ediyorum. Tabii ki biz Karabük halkı olarak da, belediye başkanı adayı olarak da devletin okulu yıkılmıştır, yerinde yoktur. Bunu tabii ki sorgulamak durumundayız ve bu protokolü imzalayanlar da hatalı işlem yapmıştır. Şahsi protokol imzalayamazlar. Tüzel kişilikle Karabük Belediyesi ile protokol imzalamak zorundalardı. Onun için onu hatırlatmak istedim. Teşekkür ediyorum.